YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. sınıf Demokrasi ve İnsan Hakları kitabı sayfa 48, 49, 50 ATA Yayıncılık 4. Sınıf Demokrasi ve İnsan Hakları kitabı Benim Özgürlüğüm, Başkasının Özgürlüğü Metni Etkinlik Cevapları sayfa 48'den 50'ye kadar. 4. Sınıf Demokrasi ve İnsan Hakları kitabı Benim Özgürlüğüm, Başkasının Özgürlüğü Metni Etkinlik Cevapları. 4. Sınıf Demokrasi ve İnsan Hakları kitabı sayfa 48, 49, 50. Hazırlık çalışması. Soru. Aşağıda verilen özlü sözleri okuyarak her biri sözün ana düşüncesini sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Sana takdim edilen delilleri dikkatlice incele. Üzerinde iyi düşün. Şunu bil ki geçerli olmayan bir haktan söz etmek boşunadır. Oturuşunda, gülüşünde, konuşmanda ve icraatında herkese aynı şekilde davran. Böyle yap ki hiçbir nüfuslu şahıs senin taraf tutacağını vehmine kapılmasın ve hiçbir zayıf senin adetinden ümidini kesmesin. Hazreti Ömer. Siyasal özgürlük her istediğini yapma anlamına gelmez. Özgürlük yasaların izin verdiği her şeyi yapma hakkıdır. Bir yurttaş yasaların yaşadığı her şeyi yapabilseydi özgür olamazdı. Çünkü o zaman diğer yurttaşlar da aynı yetkiye sahip olurlardı. Charles Royce de Sjondat Baron de Montesquieu. Hiç kimsenin benim haklarım ve özgürlüklerim üzerinde hakkı, benim de başkalarının özgürlükleri üzerinde hakkım yoktur. Richard Overton. Kısa cevap. Bu sözler kişinin özgürlüğünün nasıl olması gerektiğini ve özgürlüğü nasıl anlaşılması gerektiğini ifade etmektedir. Özgürlük başkalarının sınırlarına girmeden yasaların izin verdiği şekilde özgürlüğünü kullanmaktır. Herkese adil davranmak huzur ortamını getirir ve insan için olmazsa olmazdır. Uzun cevap. Bu sözler özgürlüğün nasıl olması gerektiği şeklinde ifade etmektedir. Elde edilen deliller dikkatle incelemek ve üzerinde iyi düşünmekle karar verilmesi gerektiğini, adaletli davranmanın herkese lazım olduğunu ve özgürlük sınırlarını ifade etmektedir. Özgürlüğün sınırsızlık olmadığı ve başkalarının haklarına girmeden özgürlük sınırları içerisinde yaşamamız gerektiğini ifade etmektedir. Bir insanın özgürlük adı altında her istediğini yapabilmesi söz konusu değildir. Herkesin her istediğini yapabilmesi özgürlük olsaydı toplum yaşanılmaz bir hal gelir ve zulmün, haksızlıkların önü alınamazdı.
Bunun için özgürlük iyi anlaşılmalı. Başkalarının sınırlarına girmeden yasaların izin verdiği ölçüde özgürlük sınırları içerisinde yaşamayı ve mutlu olmayı bilmeliyiz. Bu başkasının emniyetini sağladığı için bizim de emniyetimizi sağlar. Etkinlik. Soru: Bireyler hak ve özgürlüklerini kullanırken diğer bireylerin hak ve özgürlüklerini kısıtlamamak için nelere dikkat etmelidir? Konuyla ilgili düşüncelerinizi aşağıya yazınız. Kısa cevap. Bireyler hak ve özgürlüklerini kullanırken diğer bireylerin hak ve özgürlüklerini kısıtlamamak için dikkatli ve düşünceli davranmalıdır. Yasaların izin verdiği ölçüde başkalarının da hakkını gözeterek davranmayı bilmelidir. Uzun cevap. Bireyler hak ve özgürlüklerini kullanırken diğer bireylerin hak ve özgürlüklerini kısıtlamamak için toplum ve yasal kurallarını bilmeli, ahlaki değerler içerisinde davranmalıdır. Özgürlüğün anlamı tam olarak bilmeli ve kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi başkasına yapmamalıdır. Kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi adalet, hak gözetme, inanma, doğruluk ve empati gibi bütün güzel davranışları başkalarına da sergilemelidir. Ahlak çerçevesinde özgürlükler yaşandığı zaman herkes mutlu ve huzurlu olur ve bir başkasının özgürlüğü diğer başkasının sınırlarına zarar vermemiş olur. Bu da toplumda herkesin mutlu olması ve huzur içerisinde yaşamasını sağlar. 4. Sınıf Demokrasi ve İnsan Hakları Kitabı, ATA Yayıncılık, sayfa 50. Etkinlik. Soru: Sınıf mevcutunuza göre gruplar oluşturunuz. Günlük yaşamda kişilerin hak ve özgürlüklerini kullanırken başkalarının haklarını ihlal ettiklerine dair haberleri görsel ve yazılı medyadan araştırarak sınıf panosunda sergileyiniz. Kısa cevap. Beylikdüzü'nde çevreye rahatsızlık veren gençlerin araçları bağlandı. Para cezası kesildi. İstanbullu gençler Beylikdüzü'nde Gürpınar sahilinde son ses müzik açtı, dinlemeye başladı. Çevreye rahatsızlık veren gençleri vatandaşlar polise şikayet etti. Bölgeye giden ekip gençlere ait 8 aracı bağladı. Polis cezayı kesti yolladı. Ayrıca toplamda 8.363 lira para cezası kesildi. En son haber. Uzun cevap. Alkol alıp çevreye rahatsızlık veren şahıslara idari işlem yapılma başlandı. Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde park ve bahçelerde alkol alıp çevreye rahatsızlık veren şahıslara yönelik idari işlem yapılmaya başlandı. Habertürk.
Sıra beklemem diyerek eczaneyi dağıttı. Kayseri'de ilaç almak için eczaneye gelen ve sıra beklemek istemeyen kişi çalışanlarla tartıştı. Ardından da eczaneyi ilaçlarla dağıttı. Kayseri'de ilaçları almak için eczaneye gelen kişi sıra beklemek istemediğini öne sürerek arbedeye neden oldu. Çalışanlarla tartışan, hakaret eden kişi tezgahtaki ilaçları dağıttı. Kişi daha sonra aracına binerek eczaneden uzaklaştı. Sağlıkta şiddetin son bulmasını istiyoruz. Kayseri Eczacı Odası Başkanı Uğur Nuri Arkın olayı kınayarak şiddete çözüm bulunmasını istedi. Ortada kavgaya ve şiddete sebep olabilecek hiçbir şeyin olmadığını dile getiren Akın, bu konuda yasal olarak takipçisi olacaklarını söylediler. Akın, gerekli mercilerde de bu konuyu görüşeceğiz ve sonuna kadar hukuki mücadelemizi vereceğiz. Bizler sağlıkta şiddetin son bulmasını istiyoruz. Şiddetin hiçbir türünü artık ülkemizde olmasını istemiyoruz. Bununla alakalı ne yapılması gerekiyorsa yetkililerin acil bir şekilde çözüm bulmasını istiyoruz ifadelerini kullandı. NTV. Değerlendirme 1. Toplumda bireyler hak ve özgürlüklerini kullanırken nasıl davranmalı? Nelere dikkat etmelidir? Düşüncelerinizi yazınız. Kısa cevap. Toplumda bireyler hak ve özgürlüklerini kullanırken kibar ve dikkatli davranmalı. İnsanları incitmekten ve haklarına girmek konusunda dikkatli olmalıdırlar. Uzun cevap. Hepimiz insan olduğumuz için doğuştan bazı haklarımız vardır. Yaşam içerisinde birçok hakka sahibiz. Sahip olduğumuz bu hak ve özgürlükler kullanmak en doğal hakkımızdır. Ancak bizi bir toplum içerisinde var olduğumuz için hak ve düşüncelerimizi kullanırken kibar ve dikkatli olmalıyız. İnsanları incitmek, bir gün empati ile davranmak ve hak ve özgürlüklerimizi kullanırken başkalarının hak ve özgürlüklerini ihlal etmemek dikkat etmemiz gereken unsurlardandır. Hayatımızın her alanında haklarımız yaşarken bunlara dikkat etmeliyiz. Mesela tatile giden bir insan düşünelim. Bu insan seyahat etme, mutlu olma gibi birçok hakkını kullanmaktadır. Ancak bu hakkını kullanırken diğer insanları rahatsız etmeye veya haklarını ihlal etme gibi rahatsız edici davranışlardan uzak durmaya ve bunu yapmaya hakkı yoktur. Bu örnekler çoğaltılabilir. Her insan hakkını diğer insanların hakkına girmeyecek şekilde kullanmalı ve hakkını kullanırken bile saygıyı elden bırakmamalıdır.
İkinci, bireyin hak ve özgürlüklerinin sınırları nelerdir? Açıklayınız. Kısa cevap. Bireyin hak ve özgürlüklerinin sınırları başkalarının hak ve sınırlarıdır. Kişi hak ve özgürlüklerini kullanırken başkalarının hak ve sınırlarına girmemeli ve bu konuda hassas davranmalıdır. Uzun cevap. Bireylerin hak ve özgürlükleri sınırları toplumsal ve devletin çizmiş olduğu yasalar çerçevesindedir. İnsanlar yasalara uyup başkalarının hakkını gözetmedikçe sınırları içerisinde özgürdürler. Belirledikleri gibi yaşayabilirler. Ancak kendi hak ve özgürlüklerini yaşarken başkalarının hak ve özgürlüklerinin sınırına dayandıklarında durmalı ve başkalarına haksızlık yapmaktan uzak durmalıdır. Bu şekilde sınırların çizilmesi hepimizin güvenliği açısından önemlidir ve toplumun asayişi buna bağlıdır. Üçüncü, başkalarının hak ve özgürlüklerinin sınırlandırıldığı bir toplumda kendi özgürlüğünüzden bahsedebilir misiniz? Nedenleriyle açıklayınız. Kısa cevap. Başkalarının hak ve özgürlüklerinin sınırlandığı bir toplumda eğer bu sınırlandırma haksızlıkla yapılıyorsa bu toplumda kendi özgürlüğümüzden de bahsedemeyiz. Herkesin hak ve özgürlüğü yasalarla belirlenir. Yasalar dışında zorlamalar kişiye yapılan haksızlıklardandır. Yapılan haksızlıklar bugün gelip bizi de bulabilir ve haksızlıklar büyüdükçe toplum yaşanılmaz bir hale gelir. Uzun cevap. Başkalarının hak ve özgürlüğü sınırlandırıldığında bir toplumda bu sınırları yasalar tarafından mı yoksa haksızlıkla mı konulduğuna bakılır. Yasalar insanların hak ve özgürlüklerini belirli sınırlar koyarak herkesin bu hak ve özgürlüklerinden eşit olarak faydalanmasını sağlar ve özgürlük kavramının suistimal edilmesini engeller. Ancak bu sınırlar haksızlıkla insanlar tarafından konuluyor ve sırf kendi istedikleri için başkalarının hak ve özgürlükleri suistimal ediliyorsa bu durumda bu bütün toplumu ilgilendiriyor. Yapılan haksızlıklar kime yapılıyorsa yapılsın küçük görülmemelidir ve büyümesine izin verilmemelidir. Çünkü haksızlıklara izin verildiği sürece giderek büyür ve herkesi kapsayacak şekilde ucu herkese dokunur. Başkalarının hak ve özgürlüklerinin sınırlandırıldığı bir toplumda kendi özgürlüğümden bahsedemem. Çünkü bu zararın ucu da zamanla bize dokunacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.